Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklava dilimli yeleğimiz ve hırkamızın model yerleşimini anlatacağım. Bir önceki videomda baklava diliminin yapımını göstermiştim. Yeleğimde baklava dilimlerimizi bu şekilde yerleştirdim. Öreceğim hırkada da bu şekilde yerleştirdim. Tabii şu kısımlarda da baklava dilimimiz devam edecek. Burayı çizmedim. Şimdi önce yeleğimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın baklava dilimlerimiz hep aralara denk getirerek yaptım ve sürekli devamlılığını sağlamadım. Normalde şu alttaki gibi yapmak isteseydik şu aralardaki baklava dilimlerini de şu kısımlara yapmamız gerekirdi. Böyle ara ara serpiştirdim. Yani burada gördüğünüz şekilde. Şimdi yeleğimizi kol için hiçbir oyuntu yapmadan tamamen düz bir şekilde bu kısmı ördüm. Arka kısmı ayrı ördük ve diğer ön kısmı da ayrı ördüm. Şöyle düzelteceğim. Bakın bu şekilde sağ ön parçamız, burası da sol ön parçamız ve arada bu kadar bir mesafe bıraktım ki ense kısmımız açık olsun diye ve kenarına da ilmek çıkararak şişle lastik ördüm. Hazır tekstil tipi lastik ve dikimini de pardon ilmekleri kapatma şeklinde dikerek yaptım. Bu tekniği de göstereceğim tabii ki. Herhangi bir eksiltme, azaltma yok. Şimdi bir de ceketim için şöyle koyu bir zemin hazırlıyorum önce. İpim biraz karışık olduğu için net görünmesini istiyorum. Bakın burada da baklava dilimlerim hep sırasıyla bütün bir şekilde ara vermeden devam ediyor.
Yani bu şekilde hazırladım bunu da. Yukarı kısmında yine aynı şekilde şöyle ön parçamın tekini ördüm. Bu şekilde ilerlettim. Kol kısmı burası. Bu hırka olacağı için kol kısmını biraz daha az yaptım yeleğe göre. Ve şurada da baklava dilimlerimiz yarım gördüğünüz gibi. Bu kısmı arkadaki modelle birleştirerek tam bir model haline getirmek için bu şekilde bıraktım. Yine burada da şöyle hemen katlayalım. Bakın kesinlikle eksiltmiyoruz. Burası sol ön parçamız ve bu kısımda sağ ön parçamız olacak. Buradan katladım. Arada yine ense için mesafe bıraktım. Şimdi uzunluğunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben çok uzun sevmediğim için kısa bir ceket olmasını istiyorum, orta boyda ya da. Bunun lastiklerini de tığ ile yapacağım. Yine sizlerle yaparken paylaşacağım nasıl yaptığımı. Şuradan ayrım yerlerini nasıl ayarladım? Bakın. bir, iki, üç tane baklava dilimi öne ayırdık. Şuradan en son dönerek bu tarafa gittik. Yani en son battığımız kısım, şöyle baktığım zaman burası. Şimdi bu noktaya tekrar batıyorum. Arada hiçbir açıklık olmuyor. Buradan hemen ilmeğimi çıkardım ve geçiriyorum. beş tane zincirimi çektim. Burada modelimizde eksiltmeye başlayacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bundan önceki videoyu seyredenler modeli zaten anlamışlardır. beş zincirimi çektim. İlk boşluğa battım. bir, iki, üç zincir çektim. Ve ilk trabzanın tepesine değil ikinciye batarak devam ediyorum. Eksiltme yaptığımız için.
Bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz eksiltmemizi tamamladık. Şimdi burada takip edeceğim nokta, burada hemen model bittikten sonra buraya batmışız. Yani boşluğa değil, sık iğnenin üzerine. Diğer taraftan ayrım yaparken de bir, iki, üç ve hemen yanındaki boşluğun üzerindeki, burası trabzan sanırım. Bunun üzerine batıyorum. Şimdi sıramı buradan örerek tamamlayacağım. Arka tarafın ilmeklerini ve en son burada ayrımı beraber yapacağız. Sıramı tamamlayarak geldim burada modelime devam ederek ve tekrar hatırlayalım. bir, iki, üç tane baklava dilimini ön tarafa bırakıyorum. İlk boşluğun başlangıcındaki trabzanın tepesine batıyorum. Tabii ki burada üç zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Döndüm. İlk boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İlk trabzanın tepesine değil, ikinciye batarak devam ediyorum. Yine modelimi örmeye devam edeceğim ve bu kısmı Ön parçamı uzattığım uzunlukta örerek, yani aynı hizaya gelinceye kadar öreceğim ve diğer ön parçama başlayacağım. Hırkamın arkasını örerek tamamladım. Şöyle gösterecek olursak sağ ön parçamız kaldı ve diğer ön parçamı da arkamı ördükten sonra bu şekilde birleştirdim. Bakın, modeli bütünleyerek burada yarım bıraktığımız baklava dilimlerini ön tarafla birleştirerek bütün hale getirmiş olduk. Şimdi diğer ön parçamızın başlangıç yerini göstereceğim. Bakın bir, iki, üç böyle saymıştık. Şuradan dönerek arka tarafı örmeye başlamıştık. Aynı noktadan yine ipimi monte ediyorum. beş zincir çektim. İlk boşluğa şöyle bakıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. İlk boşluğa batıyorum. Daha sonra üç zincir çektim. Birinciye değil ikinciye batarak baklava dilimimizi eksiltmeye başlıyoruz. Yani modelimize buradan devam ediyoruz. Burada arka ve sağ ön parçamızı ayırmış olduk. Buraya kadar geleceğiz, öreceğiz. Dönerek yine ön parçamızda arka parçamızı ördüğümüz kadar öreceğiz ve birleştirmemizi de bir sonraki videoda anlatacağım. Şimdi bir de ölçüleri vermek istiyorum. Bakın, yelek ya da hırka. Burada santimledim. Bu kısım yirmi yedi santim. Diğer ön tarafımızda yirmi yedi santim. Ve şöyle ön parçamızı örerek birleştirdikten sonra ensede kalan kısım on santimetre ve arka parçamızda altmış dört santim ediyor. Kol oyuntusunu, daha doğrusu oyuntu yapmadık, tamamen düz bir şekilde, yani düşük kollu bir şekilde yapacağız.
Buradan da mesafeyi ölçüyorum. yirmi dört santimde kol oyuntumuz mevcut. Şimdi ben ön parçamı tamamlayacağım ve omuz birleştirme işlemini şuradaki birleştirdiğimiz gibi beraber birleştireceğiz. Videomu beğendiyseniz desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.